Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Kafamdan bir açıklama geliyor arkadaşlar. Haziran ayında altıncı sahnede bazı değişiklikler olacak arkadaşlar. Oyun biraz daha kolay hale getiriliyor. Ben önden ufaktan bir okudum, tamamını değil ama bir kısmını okudum. Ee, bazı değişiklikler lazımdı fakat bazı değişiklikler o kadar saçma olmuş ki. Yani sonuçta bazı yerlerin bir zorluğu olmalı. Yani yavaş yavaş daha da kolay. Gördüm artık altıncı sahne bile e, çok düşük kalabilecek pozisyona geliyor bazı yerlerde. Hadi bakalım ufaktan başlayalım, ne yapmışlar. Savaş diyarında değişen sürekli akış halinde olan falan filan falan filan. Bu güncellemeyi bekleyebileceğiniz bazı işte enerji maliyeti düşürme, savunucularda sağlık ve saldırı ayarlaması ve altı iki altı, yani şampiyonun altıncı sahne dediğimiz arkadaşlar bir şampiyondan ibarettir. Bir de Grandmaster'dan ibarettir. Bir de orada Kaptan Amerika var. Bir de Medusa da var gerçi. Tamam, dört tane külfetli yer sardık. Bir de Mordo var, beş oldu, tamam. <laughs> Bakalım buralara özellikle ne yapmışlar. altıncı perdeye yapılan bu güncelleme sekiz Haziran'da geliyor. Yani neredeyse bir ayı var. Bir ayı bile yok aslında. Yani yirmi günü var. üç hafta diyelim. Ondan sonracığıma. Ancak şu anda yolunu bulmaya çalışan veya gelecekte deneme eden tüm şeylere önceden haber vermiştir. Böylece buna göre hazırlanabilirler. Bitirenler için de büyük ihtimalle şöyle beş on tane enerji, üç beş tane diriltme babında bir telafi ödülü vereceklerdir. A C D altıncı bölüm ikideki nadirlik ve sınıf kapıları kaldırıldı arkadaşlar. Burada ne vardı? Hatırlarsınız işte atıyorum bir tane yol sadece teknolojilerle gidilsin. altı ikinin bazı yerlerinde işte atıyorum işte şun, şuradan beceriyle gitsin gibi şeyler kaldırılmış arkadaşlar. Sınıf ve nadirlik kapıları yollarda bulunan kapılardır. altıncı eyleme yalnızca beş yıldız ve altı yıldız şampiyonlar giriyor. Yani bu tarz şeyler kalkıyor işte. Sadece mutantlarla, teknolojilerle git tarzında şey kalkıyor ama beş ve altı yıldızlarla girilebilir şartı devam ediyor. <clears throat> altı ikideki tüm sınıf kapıları kaldırıldı. altı ikideki tüm nadirlik kapıları kaldırıldı. Bu az evvel dediğim anlama geliyor. Başka ne varmış? altıncı perdenin tamamı için son patronlardan hemen önce seçerek bağlantı noktaları geldi. Hatırlarsanız yedinci sahnede boss'a gelmeden önce bir seçme kapısı var. Mesela giriyorsunuz oraya. Ee, başka bir karakteri oyuna alabiliyorsunuz. Yani elinizdeki karakterle başka bir karakteri değiştirebiliyordunuz arkadaşlar. Artık bunlar altıncı sahnede bak bu güzel olmuş. Bu güzel, yani yolu, yolun karakterleri farklı, boss için artı bir tane daha alabilirsin tarzında bir şey. Bu güzel olmuş. Artı bir kolay. Bence bu güzel, bir ihtiyaç duyulan bir şeydi. Bu iyi bir şey olmuş. Bu sınıf nadirliği kaldırılması da hadi nötr, çok önemli değil açıkçası. Yani zorluğu düşürüyor ama kesinlikle bazen zorluk kalmalıydı.
Adım başı maliyet beş ve altıda azaltılmış. Ne olmuş arkadaşlar? beşinci ve altıncı sahnede artık enerji ihtiyacı ikiye düşmüş. Yani bu şu anlama geliyor. Artık beşinci ve altıncı sahnenin bir önemi kalmadı. Zaten ben aylar önce bir video çektim. Yani takip eden kardeşlerim mutlaka hatırlayacaktır. Diyordum beşinci ve altıncı sahneyi yüzde yüz yapmayın. Çünkü artık ehemmiyetini kaybetti. E Kabam da bizim videoyu izlemiş. Vay arkadaş ya, Magi bizim ekmeğimize taş koydu demiş. <laughs> O da aslında öyle dememiş. Yani evet ya bab, biz adam, adam akıllı ya, biz kendi yaptığımız oyunu bilmiyoruz demiş. Ve Magi'yi dinledikten sonra Kabam bu ayarlamayı yapmış. Enerji maliyeti ikiye düşüyor. Boss şampiyon yeniden düzenlenmiş. Ne varmış? Şampiyon kitinin yenilenmesi azaldı ve dövüşün başlandı. Ee, çok çok güzel bir yenilemesi vardı. Gerçekten devasal bir yenilenmesi vardı. Onu düşürmüşler arkadaşlar. yüzde beşten yüzde bire düşürmüşler. yüzde beş sağlık dolduruyordu. yüzde bir burada nerede yazıyor hatırlamıyorum ama bir yerde okuduydum. Birazdan çıkar karşımıza da. Ne varmış? Tüm aşamalara can sınırı eklendi. Böylece şampiyon bir aşamadan yenilenemez demiş. Aşama ikideki temas haline durdurulamaz sersemletme maddesi oyuncu vurulduğunda durdurulamaz anlamına değiştirilmiş. Yani burada ne oluyor? Daha önce e, rakip durdurulamazken temas ederseniz siz sersemliyordunuz. Artık durdurulamazken dayak yerseniz sersemliyorsunuz arkadaşlar. Zaten dayak yiyorum abi. <laughs> O saatten sonra yemişim durdurulamazı. Aşama ikinin süresi arttırıldı ve aşama üçün süresi azaltıldı. Burası önemli. Aşama iki arkadaşlar e, aşama üçten daha kolaydı. Aşama üç zordu, hatırlayın. Aşama üç yüzde kırk ile yüzde on arasında olan yerde rakibin üzerine zayıflatıcı veremiyordunuz. Sendeletme, sersemletme herhangi bir şey veremiyordunuz. Ve bence dövüşün en zor yeri orasıydı. yüzde kırk ile yüzde on arasında azaltmışlar. Sallıyorum. yüzde otuz da yüzde ona çekmişlerdir. Öteki tarafta ne kalıyor? yüzde yetmişte yüzde kırktan yetmişten işte otuza kadarlık yüzde kırklık bir alanı yaymışlar. Üçüncü aşamada şampiyonu etkisiz bırakma, sendeletme uygularken doğrudan hasar azaltımı. Evet, bu işte az evvel dedim ya, şu üçüncü aşamadaki özelliği yazmışlar. Son aşamada yani yok edilemez birçok oyuncunun nasıl takıldığı nokta. Yok edilemez yüklerinin kaldırılmasını izlemek için kalıcı değişken eklendi. Böylece oyuncular savaşa her girdiğinde yok edilemez yükler sıfırlanmaz. Bak bu mesela enteresan. Yani anladığım kadarıyla şöyle bir şey. Savaşa girdiniz ve şampiyonun üç tane yok edilemez var. İşte girdiniz. Bir tane yok edilemezini kaldırıp öldürdünüz. Bir, bir daha girdiğinizde normalde o tekrar üçe çıkıyordu. Bu sefer iki tane kalmış sayılıyor şeklinde. Bu olmamış. Bu çok abes olmuş. Çok saçma olmuş. Bu olmamış. Dediğim gibi yani zorluğunu kaldırmışsın. Bir bok kalmamış artık. Yani alelade iki hareket yapacaksın. Bazı yetenek açıklamalarının dilini tenildi. Bu olmamış.
Devam. Şampiyonun tekrar oyunları daha az ceza almasını sağlamak için altı iki alttan bağlantı düğümlerinin bazılarını kalk. Kudretin yükü, ölçüm neyse artık bu, dehşet, göster kendini gibi bunları kaldırmışlar arkadaşlar. Bunlar e, zorluydu, gerçekten külfetliydi. Kaldırmak yerine etkisini azaltabilirdiniz. Dediğim gibi yani bir şeyi kalan bir türlü o dengeyi sağlayamıyor. Yani ya kolaylaştırıyor ya da abartı zorlaştırıyor. Bir türlü o hani tatlı sert şeyi tutturamıyor. Kalan düğümler inat, engellenemez, gelişmiş yetenekler ve kinetik aktarım. Tüm dövüşlerin altı dört altı yasasındaki büyük boss hariç, yani Grandmaster hariç saldırı ve sağlık değerleri yeniden ayarlandı. Buradaki e, ben size direkt özet geçeyim arkadaşlar. Burada şöyle bir şey yapmışlar. Grandmaster hariç tamamına değişiklik yapmışlar. Sebepleri de altıncı sahneyi artık beş yıldız hero'lara göre ayarlamışlar. Yani sağlıkları bir nebze biraz düşecek. Saldırı güçleri de, ama bunu zaten nerf, burayı nerflemişler. Tekrar tekrar niye nerfliyorlarsa. Ben tekrar söylüyorum arkadaşlar. Yani bu oyunu sürekli oynayan altıncı ve beşinci altıncı sahneyi sürekli oynayan biri olarak söylüyorum. Zaten beş beş yıldızları uygundu. Hatta kusura bakmayın da beş yıldız R beş değil, beş yıldız R dört, beş yıldız R üçte bile birçok yeri oynayabilirdin. Sadece biraz daha uzun sürerdi. Yani zaten nerf yapılmıştı aslında. Daha önce de hatırlayın. Daha önceki nerf, geçen seneki nerf e, buraya zaten sağlıklarını ve saldırı güçlerini düşürmüşlerdi. Yani artık dört yıldızlara uygun hale mi getirecekler? <laughs> O işte dört yıldızları da açmıyorlar burayı. Neyse, böyle bir şey yapmışlar arkadaşlar. Devam edelim. Şampiyon patron dövüşü aldım. Ya zaten birçok kişinin takıldığı altı iki altı şampiyondu. Bakalım ne demişler. Şampiyon boss'un eski ve yeni sürümler arasında yapılan değişiklikler, tüm yeni şampiyon boss kitlerini falan filan falan. Gelen değişiklikler bas kiti durdurulamazken yenilenmenin gücü maksimum yüzde beşten yüzde bire düşürüldü. Gösteri önce aşaması. Burada işte e, şampiyonun kendi aşamaları var arkadaşlar. Kendi aşamalarından birçok şey burada şampiyona göre yapılmış. Sürekli şampiyondan bahsediyor. Baksana. Alayı şampiyondan bahsediyor. Şampiyon birazcık daha kolay olacak. Nasıl olacak? İşte saldırı gücü biraz daha düşecek. Sağlığı daha ne kadar düşürecekler bilmiyorum. Yani Şamaroğlan'ına mı döndürecekler abi? O eski havası kalmayacak. Neyse. Ondan sonracığıma e, sağlık doldurması, işte ver, verdiği etkileri, size verdiği etkileri azaltılması falan filan falan filan. Kalıcı şarj, evrenin şampiyonu. Evrenin şampiyonu da mı oynatıyorsunuz? Zırhı biliyor. Bir gördü sonra sana kendi dem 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 dem. Başka kayda değer çok bir şey yok arkadaşlar. Mesela tepkiler nasıl olmuş? Bunu görmek oldukça hayal kırıklığı, kırıklığı oluşturuyor. İlk nerf'ten zaten yani bir tane daha nerf gelmişti. Ee, altıncı sahne yüzde yüzden beri bu oyuncuların taht kırıcıyı almasını önemli ölçüde kolaylaştırıyorken son iki yılda aksi olmadılar. Hiçbir meydan okuma. Evet, yani zaten kolaydı. Nerf geldikten sonra burası zaten kolaydı. Bir de ekstra böyle bir şey yapmaları bence, bence de hayal kırıklığı oluşturuyor. Yani başta da söylediğim gibi Ee, bir şeyi kolaylaştırmak ayrı, e, bir şeyi iyice laşıklaştırmak çok farklı. Bize bu olmamış. Yani çok beğenmedim. Şimdi bazı kardeşlerimiz yani şöyle şeyler söyleyebilir. Ee, hani sana kolay ama bize zor veyahut da ne bileyim işte herkes senin gibi işte sürekli oynamıyor oyun başında ya da değil. değil. O, o farklı bir şey. İnanın bana e, bir şey zor olduğunda tadı iyi olur. Bir şeyin peşinden çok koşturursanız onun tadı, hazzı daha güzel olur. Öteki türlü şöyle söyleyeyim size, her gün su içiyorsunuz. <laughs> Sudan tad alıyor musunuz? Yani ben alıyorum diyen selam söyleyin benden. Alamazsınız insan gereği. Ama çok susadığınız bir anı düşünün. Pıs, bütün ateşinizi alıyor. Bu da aynen böyle abi. Yani insanları çok susamadan su veriyorsun. O hazzı alıyorsunuz. Gibi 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 arkadaşlar. Değişiklikler genelde bu şekilde. Sizler ne düşünüyorsunuz? Lisan üslubunuzu bozmadan <laughs> e, düşüncelerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.